Şöyle çek salataların diplerini. Salatalıklarımıza tel geliyor sana. Değişik bir şey. Salatalıklar bu tellere tırmanacak. Toplaması daha kolay olacak.
Baba ben de geliyorum.
Gel kızım.
Ben de yapacağım ya.
Böyle bağlıyoruz telleri ağaçlara. Diğerlerine de çekeceğiz. Domateslerimizi de iplerini bağladık. Büyük olanları. Sulama, damlamalarını çekeceğiz artık. Salatalık sıramızın telini çektik. Şimdi hepsini tele sardırıyoruz. Hepsi tele yukarı gitsin. Salataları da telden toplayacağız.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet, Miray da kızımız da burada. Miray'ın köpekleri de bağırıyor.
Çünkü benim de sesimi duyunca geliyor.
Evet, böyle bağlıyoruz salatalıkları.
Evet, ben de babama bakıyorum.
Yardım. Miray da yardım ediyor bana kızım.
Baba dur. Ay şimdi.
Yardım et orada kızım. Bunları hepsini tele sardırıyoruz. Sonra salataları öbür taraftan toplarız. Değil mi kızım? Böyle saracağız bunları. Bağlıyoruz tele. Tele tırmansına.
Evet.
Bu sene salatalıklarımız güzel olacak. Hastalık da yok pek. Damlamalarını da vereceğiz bunların. Sulamalarını da yapınca böyle sardıralım bunu, sarılsın.
Arkadaşlar, ben şimdi ablayı yukarı götürdüm.
Böyle bağlansın.
Oradan hiç buraya getirmeyeceğim arkadaşlar.
Evet. Bunları hepsini bağlıyoruz. Tek tek. Hepsi tele sarılacak.
Arkadaşlar.
İnşallah güzel olacak salatalarımız. Ve telin arkasından salatalarımızı toplayacağız rahatlıkla.
Evet arkadaşlar.
Böyle yere sarılmışlar. Bunları böyle bağlıyoruz.
Evet, bunlar buradan yukarı devam edecek. Fazlalıkları da kopartıyoruz. Fazla yukarıya çıkmasınlar. Çok verim az oluyor sonra. Şuradakileri birkaçını kopartalım. Alttakileri. Evet. Temizleme yapıyoruz. Burada kırılmış biraz. Neyse, yenisi çıkar yerine. Evet, salatalıklarımızın telini çektik. Böyle kazıkları. Tel çektik. Ve tele tırmanacaklar şu anda, bağladık. Bağlamasını yaptık. Fazlalıklar biraz daha temizlenecek. Yarın bunlara da telini yapacağız. Domateslerimizin kazıklarını diktik. Domatesler de kazıklarına tırmanacak. Bunların da damlamalarını koyacağım. Böyle domatesler. İki sıra salatalık bayağı bir yetiyor zaten. Burada birkaç kök, birkaç kök patlıcanımız var. Karalahana var. Burada çileklerimiz var yabani. Çiçeklerimiz. Burada da biberlerimiz var. Bunların da doldurmalarını azıcık yaptım. Çok yapmadım. Bunların da damlamalarını koyacağız. İnşallah. Karpuzlarımız var burada. Yukarı doğru gidiyorlar. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar yine başka videoda. Abone olmayı unutmayınız.